Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel poğaça hamurundan e, değişik bir tarifim var. Hemen malzemelerimize geçeyim. Şöyle malzemelerimizi kenara alayım. Kabımı da getireyim şöyle. Öncelikle bir su bardağı suyumuzu boşaltalım. Üzerine bir su bardağı ılık süt. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar şeker. Bir tane de kuru mayamız var arkadaşlar. Onu boşaltalım. Şöyle bir karıştırayım hemen. Bir çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Bir tane tam yumurta. Tekrar şöyle bir yumurtayı karıştırayım. Unumu da şöyle ekliyorum. altı su bardağı un demiştim. Az gelirse eklerim biraz daha. Bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuz var. Şöyle güzelce yoğurayım. altı su bardağı un demiştim. Belki şimdi bir su bardağı daha un kullanırım. Tekrar un ekledim. Hemen hamuru bir toparlayacağım. Unu kontrollü kullanırsak e, hamurunuz çok sert olmaz. Gayet de güzel olur. Tam yedi su bardağı un kullandım. Artık un kullanmayacağım. Böyle cıvık göründüğüne bakmayın. Şimdi yoğurdukça hamur kıvam alacak. Şöyle etrafını bir toparlayalım. beş dakika bu şekilde hamuru yoğurmam gerekiyor.
dört beş dakikadır hamuru yoğuruyorum. Bakın tamamen leğenimden hamur ayrıldı. Yapışmıyor artık. Bu şekilde olması lazım. Elime de yapışmıyor artık. Çok yoğurursanız hamurunuz gerçekten yoğururken mayası gelir. Daha güzel olur. Evet, kıvamı bakın. Bu şekilde. Şimdi un koydum kabıma. Daha hızlı mayası gelmesi için şöyle küçük bir kabıma hamurumu koyuyorum. Bakın. Üzerini şimdi kapatacağım. Şöyle bir streç kapatırsanız daha hızlı mayası gelir. Hiç hava almadığı için. Şöyle bakın, kenarlarından kapattım. Üzerine bir temiz bez örteceğim. Ve yarım saat kadar mayalandı. Hamurun mayası geldi arkadaşlar. Bakın çok da güzel kabarmış. Yarım saat kadar mayalandırdım. Şöyle hemen açayım. Şöyle hemen tezgahımı unlayacağım. Hamurun güzelliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız var. Hoş geldiler arkadaşlar. Ee, abone değilseniz de e, abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinize beni yalnız bırakmazsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şöyle hemen hamurumu söndürmeden bir toparlayacağım. Şu şekilde bakın. Bu beze bölme işlemi çok kolay arkadaşlar. Bu şekilde çok pratik bir şekilde bezeleri ayırabilirsiniz. Şöyle bakın. Eşit bir şekilde ayrılıyor zaten. Tekrar üç parçaya bölüyorum. Şöyle kabımın içerisinde hafif unlayacağım.
Şöyle bezeleri hemen ayıracağım hamurları tekrar bakın. Şöyle avucunuzun içinde beze yaparsanız bakın bu şekilde pürüzsüz bir hamur yaparsınız arkadaşlar. Ben diğerlerini de aynı şekilde yapayım. Hamurlarımı bezeledim. Ben iç malzemesini hazırlayana kadar şöyle bir dolap poşetine üzerine kapatacağım. Malzemelerimi hazırlayana kadar beş dakika kadar dinlendireceğim. İç malzemeleri de arkadaşlar yüz gram kadar tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağını ocakta eriteceğim. Onu bir kenara alacağım. Sonra ister beyaz peynir ister patates, artık hani evinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Benim evimde şu anda lor peyniri vardı. Biraz da beyaz peyniri vardı. Onların ikisini karıştırdım arkadaşlar. Bu şekilde iç harcını koyacağım. Şöyle hamurlarımı kenara alayım. Tezgahımızı unlayalım. Şöyle hamurumu aldım. Bakın beklerken de çok da güzel kabardılar tekrar. Dediğim gibi hamurunuzu güzel yoğurursanız hemen çabuk mayalanır. Şöyle biraz unlayalım. Açabildiğimiz kadar açalım. Kenarlarına bastıralım sadece. Ortası zaten inceliyor. Hamuru şöyle yağlayacağım. Her tarafına eşit bir şekilde yağ gelsin arkadaşlar. Kabarırken daha böyle kat kat oluyor.
Şimdi eşit bir şekilde dört parçaya bölelim. Şöyle. Şimdi buraya dikkat edelim arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde. Şöyle. Güzel güzel kat verelim şöyle. Şimdi peynirimden biraz koyacağım. Şu kenar kısımları içe doğru katlayacağım. Bakın görüntüsü gerçekten çok güzel oluyor. Şu uç kısmını da şöyle içe doğru katladım. Görüyorsunuz, şöyle göstereyim. Tekrar bir tane daha yapayım. Bu şekilde hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, tepsimi bu şekilde hazırladım. Bakın tam bir tepsi oldu, dolu dolu. Şimdi hızlı mayalandırmak için, yani tepsi mayasını hızlı bir şekilde yapmak için şöyle poşetimizi örtelim. Sonra şöyle temiz bir havlumuzla örtelim. Tekrar şöyle mayası gelene kadar, yani tepsi mayası alana kadar bir yarım saat kadar mayalandıralım. Yaklaşık yarım saat kadar mayalandırdım. Bakın inanılmaz bir şekilde çok güzel kabardılar. Şöyle göstereyim bakın. Üzerine bir tane yumurtanın sarısı, bir yemek kaşığı kadar da sütü koydum. Şöyle karıştıracağım. Şöyle üzerine süreceğim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir tarif arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Hem yumuşacık oluyor. Hamurlar ne kadar mayalanırsa, mayalı hamurlar o kadar güzel oluyor bakın. Tam yarım saat mayalandırdım. Üzerine poşet koyarsanız dediğim gibi daha çabuk ve daha hızlı mayalanıyor. yüz doksan derecede alt üst kızarana kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız pişti bakın. Çok da güzel oldu. Şöyle bir tane göstereyim sizlere.
Gerçekten çok güzel oldu, böyle yumuşacık. O kadar güzel ki. Yapanlara, deneyenlere afiyet olsun.